Merhaba. Kahinin Büyük Planı isimli videomda Matrix serisindeki ince detaylardan bahsedeceğim bir video hazırlayacağımı söylemiştim. Videomuz boyunca serinin satır aralarına girecek, anlatılmak, gösterilmek istenen ince detayları inceleyeceğiz. Şimdi hazırsanız başlayalım. İlk olarak filmimiz serinin en temel mottolarından biri olan "Uyan" mesajıyla başlıyor. Ardından "Beyaz Tavşanı izle" yazısını görüyoruz. Her ne kadar çocuk masalı gibi görünse de Alice Harikalar Diyarında hikayesi yetişkinler için de oldukça anlam taşıyan bir hikayedir. Tıpkı Alice'in tavşan deliğinden geçmesi ve farklı dünyalara ulaşması gibi Neo da beyaz tavşanı takip edecek ve farklı bir dünyaya geçiş yapacaktır. Hemen sonrasında kapı çalar ve burada bir detay daha gözümüze çarpar. Neo'nun kapı numarası. 1984'te rejim karşıtı Winston Smith'in sorgulandığı o ünlü 101 nolu odaya bir gönderme. Sonrasındaki sahnelerse bolca foreshadowing, yani ileride gerçekten olacak şeylere bir gönderme barındırıyor. Neo müşterisine Simulacra and Simulation adlı kitabın içine gizlediği illegal bir yazılım satar. Kitabı açtığında gelen sayfada nihilizm üzerine başlığını görürüz. Nihilizm her türlü bilgi imkanını reddeder ve hiçbir doğru, genel geçer bilginin olamayacağını savunur. Varlığı her şekliyle şüpheyle karşılar ve hatta yok sayar. Gerçekliğin ve varlığına dair sorgulama içinde olan karakterimizin içinde bulunduğu durumla oldukça bağlantılı, öyle değil mi? Sonrasında Choi, Neo'ya "Kurtarıcımsın" diyerek onun filmin devamında gerçekten de bir kurtarıcı pozisyonuna yükseleceğinin işaretini verir.
You're my savior, man. My own personal Jesus Christ.
You get caught using that.
Yeah, I know. This never happened. You don't exist.
Devamındaysa yakalanması halinde Neo'yu ele vermeyeceğini kastederek söylediği "Bu asla olmadı, sen yoksun" sözleri de Neo'nun sanal dünyadaki bedeninin yokluğunu vurguluyor. Choi, Neo'yu dans kulübüne davet ederken onun fişten çekilmeye ihtiyacı olduğunu söyleyerek yine bir gönderme yapıyor. Çünkü Choi, Neo'nun uçmaya, rahatlamaya olan gereksinimini kastederken aslında onun ileride kelimenin tam anlamıyla zihnini Matrix'e, bedenini ise suni bir rahime bağlayan fişlerden çekileceğini haber verir. Devamında Neo müşterisine "Uyanıkken rüya görüp görmediğinden emin olmadığını hissettin mi hiç?" diye sorar. Choi ise bu hissi meskalin olarak tanımlayarak içinde bulundukları ironik durumu vurgular. Çünkü zaten bütün hayatları bir halüsinasyondan ibarettir ve bunun nedeni kesinlikle meskalin değildir. Burada da Aldous Huxley'in yerlilerin meskalin alıp düşle gerçek arasındaki sınırı aşmalarını bizzat kendisi de tecrübe ederek anlattığı Algı Kalıpları isimli eserine gönderme yapılıyor. Neo'nun kapısına gelen karakterlerin adları olan Choi ve Dozier, Fransızca günün seçimi anlamına gelir. Neo film boyunca seçim yapmak zorunda kalıyor.
Patronu Neo'ya seçim yapma zamanının geldiğini söyler. Ajanlar onu yakalamaya geldiklerinde Neo, Morpheus'un söylediği yolu ya da diğer çıkışı kullanmak zorunda kalır. Sorgusu sırasında ajanlar Neo'ya iki seçenek sunarlar. Ya ajanların yararına çalışacak veya işlediği suçların cezasını çekecektir. Neo arabayla Morpheus'a götürülürken Switch ya bizim yolumuz ya da cehennemin yolu diyerek başka bir seçim sunar. Kırmızı hap mavi hap seçimi ise Neo'nun hayatında dönüm noktası olur. Eğitimi sırasında Morpheus Neo'ya bizden biri değilsen onlardan birisindir diyerek yine bir seçim sunar. Kahine gittiğinde Neo kendi hayatıyla Morpheus'un hayatı arasında bir seçim yapmak zorunda olacağını öğrenir. Neo metroda Ajan Smith'le karşılaştığında Cypher'ın tavsiye ettiği gibi kaçmak yerine mücadeleyi seçer. Ve bu seçimleri hikayemiz boyunca yapılacak pek çok seçim daha takip eder. Şimdi kaldığımız yere geri dönelim. Neo, Dodger'ın omuzundaki beyaz tavşan dövmesini görür ve Choi'un teklifini kabul eder. Bu bölüm Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu isimli eserinde belirttiği maceraya çağrı bölümüdür. Kahraman gizemli bir mesaj alır. Ve böylece hikayemiz başlar. Sadece ufak bir başlangıç sahnesinde bile ne kadar detay çıktığını fark etmişsinizdir. Devam edelim öyleyse. Neo'nun çalıştığı şirketin adı Metacortex. Köken anlam olarak meta üstüne koymak, ötesine geçmek, cortex beyni çevreleyen zar, bir nevi beyin kabuğu, yani Metacortex beyin sınırlarını aşmak anlamında kullanılmış diyebiliriz ki bu da Neo'nun yapması gereken şey. Neo'nun patronuyla arasında geçen konuşma ise tıpkı başlangıç sahnesindeki Choi gibi foreshadowing içeriyor. Patronu Neo'ya özel olduğuna inanıyorsun, kuralların senin için geçerli olmadığına diyerek filmin ta en sonuna bir gönderme yapıyor. Hatırlarsanız Neo birinci filmin sonunda yaptığı telefon konuşmasında şöyle demişti.
I'm going to show them a world without you. A world without rules and controls, without borders or boundaries.
Ardından bir seçim yapmanın vakti geldi diyerek seri boyunca durdurak bilmeden devam edecek olan bir seçim zincirini başlatmış olur. Daha sonra ajanlar Neo'yu yakalamaya geldikleri zaman Neo'nun çalıştığı ofis birden labirente, Neo ise kendi yaptığı labirentte tutsak edilen mitolojik kahraman Dedalus'a dönüşür. Labirentten kaçarken babasının sözünden çıkıp güneşe çok yaklaşan Ikarus'un balmumundan kanatlarının erimesiyle denize düşüp ölmesi gibi Neo da Morpheus'un verdiği direktifleri tam olarak yerine getirmediğinden labirentten kurtulamaz ve ajanların eline geçer. Morpheus'la ilk kez karşılaştıkları bu sahnede Morpheus Neo'nun içinde bulunduğu durumu yine bir Wonderland benzetmesiyle ifade eder.
I imagine that right now you're feeling a bit like Alice, tumbling down the rabbit hole. Hmm?
Neo kırmızı hapı aldıktan sonra Cypher'ın ona "Kemerlerini bağla Dorothy, çünkü Kansas yok olmak üzere" dediği sahnede Oz büyücüsüne bir gönderme yapılıyor. Filmin sonlarına doğru Oz büyücüsüne bir gönderme daha yapılacak. Oraya geldiğimde bahsedeceğim. Neo aynaya dokunduktan sonra Morpheus, Neo'nun filmin başında Cho'ya sorduğu soruyu Neo'ya sorar.
Have you ever had a dream, Neo, that you were so sure was real?
Ve ekler. Ya bu rüyadan hiç uyanmasaydın, düşler dünyasıyla gerçek dünya arasındaki farkı nasıl anlayacaktın? Bu retorik sorular Jorge Luis Borges'ın Olağanüstü Masallar adlı kitabında anlattığı bir menkıbeyi çağrıştırmakta. Çinli bir bilge rüyasında kelebek olduğunu görür. Ama uyandıktan sonra rüyasında kelebek olan bir adam mı yoksa kendini adam olarak düşleyen bir kelebek mi olduğundan emin olamaz. Filmde ise herkes birbirinin rüyasında yaşamaktadır. Çünkü Matrix kolektif bir rüyadan başka bir şey değildir. Bir başka detaysa Morpheus'un gemisinin adında saklı. Nebuchadnezzar, Babil kralının adı. Kralın babası ona bu adı Nebuchadnezzar adında bir adamın hikayesinden etkilenerek vermiş. Hikaye şöyle. Nebuchadnezzar adındaki bu adamın bir derdi varmış. Bu adam gördüğü tüm rüyaları uyandığında unutuyormuş. Bu yüzden rüyalarının aklından bir yerlere kaçtığını düşünerek tüm dünyada o rüyaları bulmaya koyulmuş. Amacı tüm rüyalarını bulup tüm hayatını görüp de unuttuğu o güzel rüyaların içinde yaşayarak geçirmekmiş. Babil kralı gibi çok büyük insanlara da uğrayan bu adamın bu kutsal amacı herkesi etkilemiş. Şimdi Morpheus'un şu sahnede söylediği şeye bakın.
I have dreamed a dream. But now that dream is gone from me.
Gerçek nedir? Gerçeği nasıl tanımlarsın? Morpheus bu soruları Neo'ya yönelttiğinde ondan bir cevap alma beklentisi içinde değil. Sorularla kafasını açmak istiyor. Ama kafasının açılması için önce karışması gerekiyor. Tam da bu noktada Morpheus, "Gerçeğin çölüne hoş geldin" diyerek ünlü düşünür Jean Baudrillard'a selamı çakıyor. Simülaklar ve Simülasyon kitabında Baudrillard, gerçekliğini yitirmiş çöl izlenimi uyandıran bir dünyanın artık çölleşen kentlerinde yaşadığımızı vurguluyordu. Neo'nun ajanlara karşı mücadeleye hazırlandığı eğitim programında günlük iş koşuşturmasındaki insanların gösterildiği sahnede iş yerlerine yetişmeye çabasıyla soluk soluğa, birbirlerinin yüzüne bakmadan gözleri kendi ayaklarına kilitlenmiş şekilde koşuşturan insanların betimlendiği Wasteland'in Unreal City, Gerçek Dışı Şehir adlı bölümüyle benzerlik taşımakta. Matrix'te de, Çorak Ülke'de de sistem içinde kendilerine biçilen role kanalize olarak robotlaşan, hem kendilerine hem birbirlerine hem de gerçeklere karşı yabancılaşan bireylere atıfta bulunulmaktadır. Daha sonra Neo'nun kahinle tanıştığı sahnede bir ayrıntı daha görürüz.
Kahinin mutfağının kapısında Temetnosce yazıyordur. Bu alıntı Neo için Note Yourself şeklinde kahin tarafından İngilizceleştirilir. Türkçesi kendini bil olan cümle, Platon okurlarına bir hayli tanıdık gelecektir. Sokrates'in aktardığına göre bu alıntı Delphi Apollon Tapınağı'nın kapısında altın harflerle yazmaktadır. Ve günümüz okurları için kendini bil cümlesi Sokrates'le özdeşleşmiştir. Delphi Tapınağı'nın bir kahini olur. Her zaman bir kadın. Ve zamanında bu kahinlerden biri Sokrates'e dünyanın en bilge insanı olduğunu söylemiştir. Sokrates bu tespiti hiçbir şey bilmediğini bildiği için en bilge olduğunu anlayana dek bir hayli yadırgamıştır. Henüz film bizi kahinle tanıştırmamışken Neo ve Morpheus arasında geçen bir konuşma bu doğrultuda değerlendirildiğinde kahin ve Sokrates bağlantısını kuvvetlendirir niteliktedir.
So is this the same oracle that made the prophecy?
Yes. She's very old. She's been with us since the beginning.
And she knows what? Everything?
She would say she knows enough.
Eğer ki Matrix'i felsefenin macerasını aktaran bir film olarak değerlendirecek olursak, başlangıçtan beri bizimle olan kişi sıfatını yakıştırabileceğimiz yegane isim Sokrates olurdu. Üstelik film bize açıkça kahinin esas yetisinin karşısındaki kişinin sözünü ve davranışının o henüz söylemeden veya yapmadan tahmin etmek olduğunu farklı örneklerle aktarır. Sokrates de aynı yetiye sahiptir ve retorik yöntemi bizzat bu yetiye bağlı uygulanmaktadır. Morpheus'un Ajan Smith'le ilk kez karşılaştığı bu sahneyi aklınızda tutun. Buraya daha sonra döneceğiz. Morpheus'un yakalandıktan sonra Ajan Smith'le aralarında geçen daha çok Ajan Smith'in monologu şeklinde konuşma, Darwin'in ünlü eseri Türlerin Kökeni'nde savunduğu, çevresine en uyumlu olan türlerin varlıklarını devam ettirebileceğine dair teorisini çürütür nitelikte. Ajan Smith'e göre insanlar memeli değillerdir. Çünkü diğer memeliler gibi belirli bir habitatları yoktur. Ve doğayla uyum sağlamak yerine sürekli çevre değiştirip kaynak tüketirler ve bu yolla varlıklarını sürdürürler. Yine bu konuşmasında Ajan Smith, insanların bir tür veba, kanser, virüs olduklarını belirterek Yahudileri yok edilmesi gereken haşere olarak gören, hatta bunun için kimyasal zehirli gazlar üreten Nazi zihniyetini çağrıştırıyor.
Human beings are a disease, a cancer of this planet. You are a plague, and we are the cure.
Videonun başlarında Oz büyücüsüne geri döneceğimi söylemiştim. Neo'nun ajanlardan kaçtığı şu sahnede Oz büyücüsüne ikinci bir gönderme yapılıyor. Fantastik düşsel bir dünyaya gelen küçük kızın Oz büyücüsünden yegane isteği evine, gerçekler dünyasına dönmektir. Aynı şekilde Neo, Tank'e Mr. Wizard yani Bay Büyücü diye seslenerek onu sanal ortamdan kurtarmasını ister.
Mr. Wizard!
Get me the hell out of here!
Neo 303 nolu odaya ulaşmaya çalışırken çok ince bir detay daha gerçekleşir. Mimar ikinci filmde daha önceki seçilmişlerin benzer şekilde tasarlandığını söylemişti hatırlarsanız.
Your five predecessors were, by design, based on a similar predication, a contingent affirmation that was meant to create a profound attachment to the rest of your species, facilitating the function of the One.
Neo da benzer şekilde tasarlanmıştı. Bu yüzden daha önceki yinelemeleri gibi Neo da sağdaki kapıyı seçmeye eğilimliydi. Şu sahneyi izleyin.
Door on your left. No, your other left.
Tank ona sol kapıya gir diyor ama Neo sağ kapıya omuz atıyor. Tank ise bunun üzerine diğer sol demek zorunda kalıyor. Eğer Neo aşık olmasaydı kaynağa gittiğinde de sağ kapıyı seçecekti. Derken Neo 303 nolu odada Ajan Smith tarafından vurulur. Artık yeri gelmişken şu rakamları bir inceleyelim. Mistik öğretilerin mitsel hikayelerde şifrelenebileceği düşüncesi pagan gizemlerinin temelidir. Pagan filozoflar gibi Gnostikler de karmaşık kutsal matematik öğretileri çözmek için gematria ve sayı sembolizmini kullanmışlardır. Filmdeki bu rakamların neredeyse hiçbiri rastgele konulmuş rakamlar değildir. Matrix kodlardan oluşan bir simülasyondur. Filmde 3 ve 1 rakamı öne çıkar. Neo 101 ve 303 nolu odalarda, Trinity de 303 nolu odada gözükür. Merovingian 101. kattadır. Nebuchadnezzar Zion'a 3 numaralı kapıdan girer. Ajanlar 3 tanedir. Sonradan bir tane olur. Filmde öne çıkan 3 karakter vardır. Neo, Morpheus ve Trinity. Morpheus, eğer 3 amaç, 3 gemi, 3 kaptan varsa bu rastlantı anlamına gelmez der. Neo, makineler şehrine 3 enerji hattı üzerinden gider. Buna benzer birçok bilinçli numaralandırmayı seride görebiliriz. Ve Matrix Reloaded. Matrix sisteminde bir saatin çalışabilmesi için bile ne kadar fazla hesaplama ve kod gerektiğini gösteren güzel bir açılış sahnesiyle başlıyor. Vardiya değiştirmek için saniye sayan, saat tam 12 olur olmaz vardiya değiştiren bu görevliler, birinci filmde ajan eğitim programında değindiğimiz robotlaşmış insanların benzer bir örneği niteliğinde. Zion'a dönüldüğünde daha sonra Animatrix'in Kid Story bölümünde kim olduğunu öğrenecek olduğumuz şu genci görürüz. O kim mi? 1902-1994 yılları arasında yaşamış ünlü filozof Michael Karl Popper. Karl Popper'ın bilimsel yöntem görüşü, bütün sistemleri zorlu bir sınavdan geçirerek sonunda nispeten elverişli sistemi seçmek amacıyla her kuramı yanlışlamaya tabi tutmaya dayanır. Çünkü Popper'a göre tümevarım ilkesinin geçersizliği nedeniyle kuramlar hiçbir zaman deneysel olarak doğrulanamaz. Ama yanlışlanabilir. O halde bir teorinin bilimsel olabilmesi için yanlışlanabilir olması gerekir. Filmde karşımıza çıkan Kid, yani Michael Karl Popper ise içinde bulunduğu dünyanın gerçek olup olmadığını düşünmektedir. Ve bu hipotezi test etmek için de son olarak kendini bir binadan atmıştır.
Bu eylem sonucunda ölmesi gerekirken ölmemiş, gerçek dünyada gözlerini açmıştır. Matrix'ten kendi kendini çıkarabilen nadir kişilerdendir.
No, but you got me out. You saved me.
You saved yourself.
Daha sonra Neo kahinle buluşmadan hemen önce Serap'la karşılaşır. Serap bağımsız bir programdır ve en önemliyi korur. Serap, Matrix evrenindeki en iyi dövüş sanatları ustasıdır. Ajanlardan ve hatta Neo'dan bile daha iyi dövüşmektedir. Dikkat ettiyseniz Neo dövüş esnasında Serap'a bir kez bile vuramamıştı. Neo tam şurada dövüş stilini değiştirdiğinde Serap dövüşü durdurur. Çünkü Neo burada kendine olan güvenini kaybeder. Bunu yüzündeki ifadeden de anlayabilirsiniz. Seraph dövüşün sonunda o kişi olduğundan emin olmak için dövüştüğünü söyler. Ve Neo bunu bana sorabilirdin şeklinde karşılık verir. Ve Seraph o anahtar cümleyi söyler.
Could have just asked. No, you do not truly know someone until you fight them.
Bu cümleyi aklınızda tutun. Çünkü hemen sonrasında Neo'nun kahinle olan görüşmesi bitince Smith çıka gelir ve operatör bile onun kim olduğunu tanıyamazken Morpheus Matrix yayınına bakarken onu hemen tanıyor.
Whoever it is, he's not reading like an agent.
Çünkü onunla ilk filmde savaşmıştı. Birini tanımak için onunla savaşmalısın cümlesi de bu ince ayrıntıyla anlam kazanıyor. Operatörler Matrix yayınlarından her şeyi göremezler. Hatırlarsanız ilk filmde Cypher, Matrix'te kodunu çözemeyeceğimiz kadar bilgi var demişti. Operatörler sadece işlerine yarayan kısımları çözüyor. Bu video için çok uzun olacağından dolayı Merovingian'la ilgili ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. O yüzden şimdilik Merv'ü es geçiyoruz ve direktman 3. filme sıçrama yapıyoruz. Kısaca Revelations'a da değinelim ve artık videomuzu sonlandıralım. Serinin son filmi Revelations'ta yer alan karakterlerden Komutan Locke'ın ismi bize 17. yüzyılın önemli düşünürlerinden biri olan John Locke'ı hatırlatıyor. John Locke, düşünce özgürlüğünü, insanın eylemlerini akla göre düzenlemek anlayışını en geniş ölçüde yayan ilk düşünür olduğu için Avrupa'daki aydınlanma ve akıl çağının gerçek kurucusu olarak kabul edilir. John Locke'a göre insan zihni doğuştan boş bir levhadır. Daha sonra bu zihin deneyim ve tecrübelerle birlikte dolar. Filmde Morpheus'la sürekli bir çatışma içinde olan Komutan Locke'ın Neo'ya inanmadığını görüyoruz. Morpheus, Locke'a Zion'u kurtarmanın tek yolunun Neo olduğunu söylediğinde Locke, herkes senin inançlarını paylaşmıyor demişti. Kahinler, kehanetler, mesihler, tüm bunların birer saçmalık olduğunu, Zion'un kurtarılabilmesi için yapılması gereken şeyin doğru askeri strateji olduğunu savunmuştu. Morpheus umudu, Locke da gerçekçiliği temsil ediyor. İki karakter arasında yaşanan bu çekişme aslında Gnostiklerle Empirisistler arasındaki felsefi çatışmaya da bir gönderme yapıyor. Sezgisel bilgiyle aydınlanmaya inanan Morpheus, Gnostik, bilgiye ancak tecrübeyle ulaşılabileceğine inanan ve öyle davranan komutan Locke da Empirisist tarafı temsil ediyor.
Commander, do you think that we have any chance of surviving?
If I were you, Counselor, I wouldn't ask me that question. I would ask him.
Why?
Because he's the one who believes in miracles.
Bir başka ince detay da Neo ve Smith arasında geçen son karşılaşmada yoğun bir şekilde yağan yağmur damlalarında gizli. Dikkatle bakıldığında her bir çizginin üçleme boyunca gerçek dünyada gösterilen Matrix kodlarına karşılık geldiğini görebilirsiniz. Artık iyice güçlenen ve tüm şehre yayılan Smith yüzünden Matrix sisteminin istikrarsızlaşmaya başladığı bu ince detayla anlatılmak istenmiş. Bu görsel açıdan yapılan hileyi IMAX ve büyük sinema salonlarında rahat rahat görebilecekken, televizyon ve bilgisayar ekranında gördüğünüz şerit yağmurları dövüş sahnesinin yakın çekimlerinde gözlemleyebilirsiniz. Neo, makinelerle barış sağladıktan sonra makineler şehrindeki ışıkların kırmızıdan yeşile döndüğünü de zaten fark etmişsinizdir. Son olarak 7. Matrix yinelemesi başladıktan sonra kahinin oturduğu bankta bir detay daha gizli. Bankın üstündeki plakada Thomas Anderson'ın anısına yazısını görüyoruz. Bu tip ince detaylar bizim için izlediğimiz filmlerin bir filmden daha fazla olmasını sağlıyor. Siz de filmlerde fark ettiğiniz bu tip detayları yorum bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.